İsteyince gökler yere iner. Zaman asr-ı saadettir. Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimiz zamanıdır. Hikmetin gereği Medine ve civarı kuraklık ve kıtlık içerisinde kavrulmaktadır. Günlerden cumadır ve kainatın hatibinin, Allah Resulü'nün mescidin minberinde cuma hutbesini dile getirdiği andır. Hutbe okumaktadır cemaatine. Mescidin kapısından üstü başı perişan bir bedevi içeri girer. Hüznün ve umutsuzluğun meydana getirdiği bir dehşet içerisinde varlığın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı en mükemmel yaratılmışa yönelir. Peygamberimize yönelir. Sesi titremektedir. Ya Muhammed der sallallahu aleyhi ve sellem. Çoluk çocuk aç, atlar, koyunlar helak oldu. Bahtına düştük. Rabbine dua etsen de bize bir parça yağmur yağdırsa olmaz mı? Göçebe Arap'ın hal ve dilindeki tükenmişlik Allah Resulü'nün yüzünü dalgalandırır. Gönlünü dağlar. Şimdi hutbe yarım kesilmiş, onunkiyle beraber bütün eller, bütün cemaat, bütün sahabe efendilerimiz kudretin dergahına kalkmış dua dua yalvarmaktadırlar. Zavallı kullar biricik Rablerinden rahmetini dilenmektedirler. Yağmur dilenmektedirler. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dudaklarından yükselen her Allah'ım bize yağmur ver, Allah'ım bize yağmur ver, Allah'ım bize yağmur ver duasını mescitten yükselen bir amin dalgası takip etmektedir. Aminler arşa yükselmektedir. Gök ise inadına bulutsuz, inadına bomboş, inadına umutsuzdur. Bir küçük bulut dahi bulunmamaktadır. Sonra birden minnacık bir bulut belirir. Dudaklarının bir kıpırtısına bütün kainatın emir beste olduğu varlığın başı üzerinde durur. Sonra hızla açılıp yayılmaya başlar. Kimse ne olup bittiğini anlayamadan Medine ve etrafı, evet Medine ve etrafı, tepeler, ovalar, sahralar bu simsiyah yüklü bulut tarafından kaplanır. Ve yağmurlar sağanak sağanak yağmaya başlamıştır. Cuma hutbesi bitmeden sokaklarda yağmur gölcükleri birikmeye başlamıştır bile.
Yağmur o gün akşama kadar yağar. Gece yağar, ertesi gün yağar. Tam bir hafta boyunca Medine ve civarında gün hiç görünmez. Güneş hiç görünmez. Yağmur hiç dinmez. Aralıksız yağan yağmur şimdi yeni bir tehlikenin baş göstermesine neden olur. Bazı yerleri sel basmaya başlamıştır. Ertesi hafta cumaya kadar bu böyle devam eder. Ertesi hafta cumaya kadar yağmur yağar, yağar, yağar. Sahne bir öncekine çok benzemektedir. Yine günlerden cumadır. Sahabe cemaati arada bir çakan şimşeğin gürültüsüyle beraber Allah'ın elçisinin, sevgili peygamberimizin hutbesine kulak kesilmişlerdir. Kapıda yine bir göçebe Arap belirir. Geçen haftaki ya da bir başkası olabilir. Hali ağlamaklıdır. Ey Allah'ın Resulü der. Binalar yıkılıyor, hayvanlarımız boğuluyor, yiyeceklerimiz çürüyor. Ne olursun Rabbine yalvar da bu sağanak artık dursun der. Allah Resulü hutbesini kesip ellerini bir kez daha kaldırır. Hutbeyi bırakır, cemaatiyle beraber, sahabe efendilerimizle beraber ellerini açarlar, Allah'a dua ederler. O her kalkışında bize göklerin ötesinden rahmet hazineleriyle geri dönen ellerini, Allah'ım üzerimize değil dağlara tepelere, Allah'ım üzerimize değil dağlara tepelere, Allah'ım Medine'mize değil ormanlara çöllere der. Her sözcüğüyle beraber elleri belli bir istikamete doğru boşluğu itmekte ve o yöndeki bulutlar harekete geçip uzaklaşmaktadırlar. Evet, bulutlar 5-10 dakika içerisinde sağa sola dağılıp parçalanır, yok olur giderler. Cuma'dan çıkan cemaat şimdi bir hafta boyunca yıkanıp, bereketlenip sonunda pırıl pırıl olmuş bir Medine'ye dağılmaktadırlar. Medine'ye dört bir yandan gelen insanlar artık hep beraber bolluk ve bereket haberlerini taşırlar, görürler. Evet, Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimizin bir mucizesidir. Çünkü o Allah'ın elçisidir. İsteyince gökler yere iner. Başka bir videoda, başka bir derste buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.